Bakalım yayın gelmiş mi şu an? Tamam, gelmiş. Hemen bir yayınımızı paylaşalım arkadaşlar. Kopyala şöyle atalım. Arkadaşlar, Blox Fruit Update 24 incelemesi yapacağız bugün sizlerden birlikte. Yanımda Özgür var. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, Blox Fruit Update 24 gelecek diyorlar bugün. Bilmiyorum. Gelecek diyorlar. Onu bekleyeceğiz. Gelmeyecekse de yayının ismini değiştireceğim. Valorant 1v1 yapacağım. Valorant'ta çünkü 1v1 de atabilirim.
Kanka bir dakika sonra gelecek diyor yanlı yayın.
Ripzioles.
Aynen.
Arkadaşlar, Zioles yayında bu arada. Şu anda onun yayınını izliyor Özgür. Bakın. Aç kamera.
Bir açıyorum kanka hemen. Ananı
Ya kim vuruyor bana?
açtım. Annesi.
Yoksa. <laughs> Göstersene. İnşallah bugün bakacağız. Arkadaşlar, ben <laughs> göstereyim size. Oo. Ne yazacaktım lan? Ha. Blok sırada. Bulabilirsem. Hı. Çok güzel. Telif falan yemeyiz inşallah.
Palm fruit or Game Pass would you like to get?
Son arkadaşlar 10 saniye.
Make sure you have liked and subscribe with post notification. Just like the live stream and type as much as you can your username. So I think let's go to, where should we go?
2, 1,
Nah, I don't think, nah.
0.
Maybe we should go to, I think, guys, I'm going to trade you up the Palm Dragon.
Geliyor. Geliyor.
Do not forget. So the longer you stay in the live stream, the more high chances of you getting yourself a palm fruit and a game pass of your choice. One more like, I'm going to go ahead.
Bu ne amına koyayım? Arkadaşlar kusura bakmayın da. Bak yayın 16 Temmuz'da başlamış. Bak bu yüksek ihtimal yalan arkadaşlar.
A palm.
Gerçek jölesi değil. Orospu çocuğu, hiç kusura bakmayın. Bak 5 dakika yapıp duruyor. Kaç gündür. Yani o sırada biz boss keselim. Bakayım yayına. Bir kullanıcı izliyor. O kimim?